Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası turumuz devam ediyor. Biz de size İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Sarto Elektronik standına konuk olduk. Yanımızda da firmamızın ortaklarından Bilge Berk Hanım bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz Bilge Hanım. Öncelikle Sarto Elektronik kimdir diyeceğim. Sizleri biraz tanıyalım.
Evet, Sarto Elektronik firmamız iki bin bir yılında İstanbul'da kurulmuş bir firma. Ee, Sartorius marka ürünleri Türkiye'de satıyoruz.
Evet. Markamızı tanıyalım. Sartorius markasıyla neler yapıyoruz?
Sartorius bir Alman markası. Ee, sektörde kurulu en eski terazi firmasıdır. Biz de Sartorius'un iki dalda e, yürütmekte olduğu faaliyetlerin e, laboratuvar ve endüstriyel teraziler, e, nem tayin cihazları, pipet ve pipet uçları, dispenserler gibi e, ve endüstride de başka kalite kontrol cihazlarımız var. Bu tür ürünlerinin e, satışını yapıyoruz Türkiye'de.
Faaliyet alanlarımız nelerdir?
E, bizim ürünlerimiz çok genel ürünler, genel e, kullanıma e, hiz-, hizmet eden ürünler. O yüzden faaliyet alanlarımızı aslında bir sektörle sınırlamak doğru değil. E, üretim yapan her yer bizim e, müşteri, potansiyel müşteri grubumuza giriyor ve biz e, müşterilerimizin e, ham maddeden ürüne kadar üretim zincirleri içerisinde tartımla ilgili ve bazı kalite kontrol noktaları ile ilgili birçok ihtiyaçlarını karşılayan bir firmayız.
Ve elbette satış sonrası destek hizmetlerimiz var.
Satış tabii ki, tabii ki sadece satışla sınırlı değil. Ee, ürünlerimizi e, ürün olarak götürdüğümüz bütün müşterilerimizle aynı zamanda montaj, kurulum, eğitim ve satış sonrası e, kalibrasyon e, ve teknik destek anlamında birçok noktada onlara destek vermeye çalışıyoruz.
Evet. E, peki bu hizmetleri nerelere kadar ulaştırabiliyoruz?
Biz İstanbul'da kurulu bir firmayız dediğim gibi ama yirmi beş kişilik bir kadromuz var. yirmi beş kişilik kadromuz ve diğer e, lokal e, satış ekiplerimizle düşünürsek tüm Türkiye'ye ulaştırıyoruz. Her yerde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. E, fuara getirdiğiniz yeni ürünleriniz de var. Çok fazla ilgi gördü. Hemen o ürünlere değinmek istiyorum. Hangi ürünlerle buradayız?
Evet, biz e, hem laboratuvarda hem endüstriyel anlamda e, müşterilerine ürün ve hizmet sunan bir firmayız dediğim gibi. Endüstriyel ürünlerimizi burada çok kısıtlı e, sergiliyoruz. Fuar laboratuvar fuarı olduğu için e, fuarda Sartorius'un yeni jenerasyon terazilerini, daha çok kalite anlamında, e, kalite kontrol anlamında müşterilerimizi destekleyen yeni jenerasyon terazilerini, nem tayin cihazlarını ve pipet, pipet uçları, dispenserler gibi ürünlerini sergiliyoruz.
Bilge Hanım, laboratuvar sektöründe sunduğunuz ürünler dışında hangi ürünlerimiz var?
Bizim laboratuvar sektöründe sunduğumuz ürünler dışında yine endüstriyel sektörde de benzer ürünlerimiz var. Teraziler çok genel amaçlı cihazlar. Laboratuvarda kullanım bulduğu gibi endüstride de hem statik tartım olarak hem dinamik tartım olarak veya tartım otomasyonu anlamında birçok noktada tartım işi yapıyoruz. Bunun yanı sıra bazı kalite kontrol cihazlarımız var. Mesela ürünlerin ağırlıklarını kontrol eden e, dinamik tartım terazilerimiz gibi, metal dedektörlerimiz gibi e, ürünleri de yine endüstriyel anlamda müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Bilge Hanım, e, elbette ki sektörde yalnız değilsiniz. Fuarda da görüyoruz benzer firmalar. Ben tercih sebeplerinize değinmek istiyorum. Yılların firmasısınız. Bunu neye borçluyuz? Neden tercih ediliyorsunuz?
Sartorius Türkiye'de çok uzun soluklu bir firma, dünyada çok uzun soluklu bir firma. E, teknoloji firması, Alman firması. E, ürünleri çok kaliteli. Tabii ki biz de markamızı e, hakkıyla taşımak için Türkiye'de tüm ekibimizle yoğun ve zahmetli bir çalışma yürütüyoruz. E, bununla da tercih edildiğimizi düşünüyorum ben. Çünkü iyi bir ürün satıyoruz, iyi bir ekiple e, zamanında ve kaliteli bir hizmet sunmaya çalışarak.
Peki e, elbette ki yılların tecrübesi var, yılların bilgi birikimi var, deneyimi var. Bu başarıyı nerelere taşımak istiyoruz? Hedefler arasında neler var?
E, bizim hedefimiz e, yine Sartorius gibi dünya markası bir ürünü Türkiye'de götürebileceğimiz her noktada müşterilerimize çözüm olarak götürmek. E, bunun gayreti içerisindeyiz.
Evet, bu markayı da zannediyorum ki tüm Türkiye'de lider konuma getirmek, değil mi?
Zaten lider olduğu pozisyonu korumak diyelim. Çünkü markamız, ürünlerimiz e, gerçekten de Türkiye'de lider durumda. Biz e, o pozisyonu korumak için çalışıyoruz tüm ekip olarak.
Biraz da fuarı konuşalım. E, fuar gerçekten sektörün en iyi fuarlarından biri. E, sizler de burada ilgi gördünüz hem markanızla hem hizmetlerinizle. E, genel anlamda sektörel düşündüğümüz zaman siz e, bu fuarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Artık fuarlar e, iletişim elektronik ortamda yürümeye başladığından beri biraz da açıkçası cazibesini kaybetmiş durumda. Ama yüz yüze iletişimin yine de çok önemli bir parçası. Biz müşteri ziyaretleri kadar e, fuarlara katılımı da önemsiyoruz bu anlamda. Çünkü müşterilerimizin de çoğu zaman e, ayıracak zamanları yok. Böyle fuarlarda bir araya gelebiliyoruz. Birçok kişiyi bir arada misafir edebiliyoruz. Ürünlerimizin birçoğunu birlikte gösterebiliyoruz. Her bir cihazı tek tek müşteriye ulaştırmak, götürmek, tanıtmak tabii ki zor. Ancak böyle fuar ortamları bunlar için iyi fırsatlar. Yüz yüze iletişim desteklediğini düşünüyorum.
Bilge Hanım, buradan son olarak izleyicilerimize ve elbette bugüne kadar sizleri tercih eden, sizlerle çalışan tüm müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Biz sizin dediğiniz gibi bizi tercih eden müşterilerimize Sartorius markasına duydukları ve bizlere duydukları güven için öncelikle teşekkür, teşekkür etmek istiyoruz. Biz de onları üretimlerinde, laboratuvar aktivitelerinde desteklemek için her zaman yeni ürünler, yeni hizmetler, daha hızlı, kaliteli ürün ve hizmet ulaştırma anlamında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu konuda da yeni müşterilere daha hızlı şekilde ulaşabileceğimizi umuyoruz.
Evet, e, bizler de sizler adına küçük bir davette bulunalım izleyicilerimize. Sizleri tanımayanlara da mutlaka bir kez olsun bu konuyla alakalı firma sahiplerini buraya davet etmiş olalım. Mutlaka Sarto'yla tanışsınlar diyoruz. Size de tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hayırlı fuarlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nde Sarto Elektronik standındaydık. Aktaracaklarımız buradan bu kadar. Fuar çekimlerimiz tüm hızıyla devam edecek.